Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray'dan Uğurcan Çakır bombası 20 milyon euro artı Berkan Kutlu masada. Galatasaray transfer döneminin son günlerinde büyük bir hamle için hazırlanıyor. Süper Lig devinin Trabzon'un yıldız kalecisi Uğurcan için yaptığı dev teklif ortaya çıktı. Sarı Kırmızılı yönetim milli kaleci için 20 milyon euro bonservis ve orta saha oyuncusu Berkan'ı takasta önerdi. Anlaşma zemini arıyor. UEFA'ya yapılacak kadro bildiriminin yaklaşmasıyla transfer çalışmalarını hızlandıran Galatasaray bu kritik hamleyle kadroyu güçlendirmek istiyor. Galatasaray'da kaleci transferi gündemin ilk sıralarında. Muslera'dan sonra genç ve deneyimli bir isme kaleye emanet etmek isteyen yönetim gözünü Trabzonspor'un kaptanı Uğurcan'a çevirdi. Kulübe yakın kaynaklardaki bilgilere göre Sarı Kırmızılar Trabzonspor'un talep ettiği yüksek bonservis bedelini karşılamak adına rekor bir teklif sundu. Bu teklif kapsamında 20 milyon euro ve milli futbolcu Berkan'ın bonservisi masada. Trabzon'un bu teklife sıcak baktığı öne sürülürken transferin kısa sürede resmiyet kazanması bekleniyor. Uğurcan Çakır'ın uzun zamandır Avrupa kulüplerinin gündeminde olması, Trabzonspor'un finansal hedefleri de transferin gerçekleşme ihtimalini arttırıyor. Teknik direktör Okan Buruk'un da milli kaleci için ısrarcı olduğu bildirildi. Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi kadrosunun bildirileceği tarihe kısa bir süre kala vites arttırdı. Sarı Kırmızılar hem kadro derinliğini güçlendirmek hem de Avrupa'da daha rekabetçi bir takım oluşturmak istiyor. Yönetim transfer planlamasında özellikle kaleci ve kanat hattına odaklanıyor. Bu süreçte Uğurcan transferi kilit rol oynuyor. Uzun zamandır kulübün gündeminde olan milli kaleci Muslera sonrası kaleyi teslim alabilecek en güçlü aday. Transferin bu kadar kısa sürede gündeme alınmasının en önemli sebeplerinden biri Avrupa maçları öncesi kadroya uyumunu sağlamak. Galatasaray taraftarının bu transferi merakla beklediği ve sosyal medyada Uğurcan Çakır isminin gündemde zirveye oturduğu gözlemlendi.